Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda Sultan Papağanı'nın bit ve pire ile ilgili video çekeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler dileriz. Bu videomuzun içeriği arkadaşlar çok kolay bir içerik olacak. Çünkü size güzel bir haberim var. Sultan papağanları kesinlikle bit ve pire oluşturan bir hayvan değildir. Oluşturur, lakin kendisi aynı zamanda canlı et yediği için, yani normal bildiğiniz et yediği için hayvan kendi bitini ve piresini temizliyor arkadaşlar. Yani yuvalığın içinde çok bit ve pire göremezsiniz. Böyle güzel bir tarafı var Sultan Papağanı'nın. Peki bit pire ulaşabilir mi? Evet, genelde ekseriyette yavru zamanı hayvanınız üzerinde bit görürseniz bu hayvanın yuvalığı içinde bulunan talaştan kaynaklanacaktır. Veyahut da başka bir yuvalıktan gelme veyahut da başka bir hayvandan gelme. Yani eğer bir üretimhanedeyseniz burada bir muhabbet kuşundan veyahut da kanarya hayvanından gelen bit ve pire vardır arkadaşlar. Bundan hayvanınız bitlenebilir. Genelde kendisi ekseriyette kendisini temizleyebilir. Yani temizleyebilir derken şöyle, üzerinde bulunan biti hayvan kesinlikle arkadaşlar yiyebilir. Yediği için bundan dolayı rahat olabilirsiniz. Yani hiçbir sultan papağanı bit ve pire basmaktan dolayı ölmez. Bu güzel tarafı vardır. Lakin bunun da tam tersi bit pire olmamasına rağmen hayvanda tozlanma dediğimiz, yani bizim bildiğimiz kepeklenme dediğimiz olay gerçekleşir. Bu da daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi yıkanarak geçebiliyor. Bu da sultan papağanının artısı oluyor. Yani bit ve pire problemi olmuyor. Ama onun yerine bizim kepek diye bildiğimiz tozlanma olayı oluyor. Bundan dolayı da her hayvanda olduğu gibi bu hayvanda böyle bir problem oluyor. Lakin bit ve pire yok arkadaşlar sultan papağanında. Peki sultan papağanında bit ve pire gördünüz, kafes içerisinde gördünüz, yuvalığında gördünüz. Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar en kısa veterineriniz varsa eğer buraya gidip hayvanınıza bir ilaç almanızı tavsiye ederim. Benim size tavsiye edeceğim resimde de gösterdiğim gibi arkadaşlar Ardap alıp kullanabilirsiniz. Hem hayvanınıza bir zarar yok hem de kesin çözüm olarak bunu evde bulundurabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla 400 milim, 500 milim ya da kiloluk, yani bir kiloluk olanı vardı. Siz evde tek kuş için arkadaşlar 400 milim bulundurabilirsiniz. Bir üretimhaneniz var ise eğer, benim size tavsiyem bir kiloluğu, yani 1000 gramlığını alıp üretimhanenize bulundurmanız. Sultan papağanı üreticisiyseniz çok fazla buna ihtiyaç duymayacaksınızdır. Peki sultan papağanı, muhabbet kuşu, kanarya hepsi bir arada karışık. Arkadaşlar o zaman kesinlikle bizim muhabbet kuşu üretimiyle ilgili bit ve pireden koruma ile ilgili videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü size şöyle söyleyeyim. Yani bunlar üreten hayvanlardır. Sultan papağanı üreten hayvanlar değildir. O yüzdendir ki kesinlikle bu videoyu izleyin. Bu videoyu çekerken daha kanarya eğitim videolarını çekmedik. O yüzden size kanarya eğitim videolarını bahsedemiyoruz. Ama bu videoları çektiğimizde emin olun kanarya eğitim videolarında da bu bit ve pireden korunma yollarını anlatacağız. Eğer imkanınız varsa arkadaşlar, sultan papağanı üretimi yapıyorsanız, evde değilseniz ve hayvanınızı bit pire bastıysa, yanında muhabbet ve kanarya varsa olmasın. Çünkü sultan papağanı ayrı bir üretimhane olmalı, muhabbet kuşu ayrı bir üretimhane olmalı, kanarya ayrı bir üretimhane olmalı diye savunanlar arasındayım. Çünkü hepsi kendi doğal ortamında yaşamak ister. İnternette videolar izleyebilirsiniz. Bir sürü hayvanı bir araya atıp yaşatabiliyorlar. Yaşıyorlar mı? Evet. Muhabbet kuşuyla sultan papağanı çokça bir arada yaşayan hayvanlar. Kanarya atarsanız yaşar mı? Yaşıyor arkadaşlar. Çünkü hayvan hayatını idame etmeye çalışıyor. İlk başlarda korkuyor. Daha sonra hayvan tamamen kendisi daha iyi şartları olmadığı için burada yaşamak mecburiyetinde kalıyor. Geniş alanlarda, salmalarda zaten hayvanlar otomatik olarak kendilerine yer yapmaya çalışıyorlar. Burada uçmaları çok rahat olabiliyor. Yani sultan papağanınızda dediğim gibi bit ve pire gördüğünüzde yapacağınız en kısa işlem bir adet ardap alıp kesin çözüme gitmeniz. Onun haricinde veterinerinize gidip veterinerden de bu ilacı temin edebilirsiniz veyahut da bunun muadili olan ilaçları temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ama benim size tavsiyem, evde eğer bir hayvanın sultan papağanınız varsa ardabınızı bulundurun. Her ihtimale karşın hayvanınızı bununla tedavi edebilirsiniz. Bit ve piresi varsa gözüne gelmediği sürece çok bir problem yok arkadaşlar. Gözüne getirmeyin hayvanınızın. Genelde kanat alt kısımları, göbek kısmı, karın kısmı, sırt kısmı buralara sıkabilirsiniz. Zaten üzerinde çok fazla bulunmayacaktır. Bulunsa da bu hayvan kesinlikle bunu temizleyecektir. Peki kafes içinde ne yapabiliriz? Evet, kafes içinde ardabı sıktığınızda kesin çözüme ulaşacaksınızdır arkadaşlar. Çünkü ardabı sıktığınız yerde çok rahat temizliğini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bununla ilgili herhangi bir bit ve pire ile ilgili bir video çekeceğiz. Kanarya ile ilgili. Bu sultan papağanı ile ilgili bir videomuzdu. İçeriğimiz çok yok papağanla ilgili. Bir önceki video ile alakalı videoların tamamını papağan içinde, kanarya içinde çekmeye çalışıyoruz. Çünkü ne, neden, nasıl sorularına cevap arıyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde eğer sorularınız olursa bize YouTube yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bizler de size buradan sorularınıza cevap verebiliriz. Bu konuyla ilgili veyahut da başka bir konuyla ilgili video içeriği yapabiliriz arkadaşlar. Bilgilerimizi size aktarmak için YouTube'da video çekiyoruz. Bunun haricinde herhangi bir kar gütmüyoruz arkadaşlar. Sizlerin videoları izlemesi, beğenmesi, yorum atması bizim için çok değerli.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani üretimde eğer istediğiniz seviyede eğer sultan papağanından verim alamıyorsanız bunların önemli faktörlerden bir tanesi bit pire değildir. Çünkü bit ve pire üretiminizde en son problemdir. Hatta hiç değildir. Çünkü sultan papağanında böyle bir problem yoktur. Benim size tavsiye edeceğim, sultan papağanlarınız eğer üretecekseniz sadece sultan papağanı üretin. Muhabbet kuşu üretecekseniz sadece muhabbet kuşu üretin. Kanarya üretecekseniz sadece kanarya üretin arkadaşlar. Hepsini üretmek istiyorsanız ayrı ayrı yerlerde, ayrı ayrı bölmelerde üretmenizi tavsiye ederim. Bunun verimini daha iyi alacağınızı düşünüyorum. Çünkü herkesin klasmanı farklıdır. Her hayvanın klasmanı farklıdır. İşte her hayvandan alayım, beşer takım koyayım, para kazanayım gibi bir düşüncede olduğunuzda kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü her hayvanın ayrı bir yeri, ayrı bir zamanı, ayrı bir bakımı vardır. Siz bunları sağlamanız için de birine yönelmeniz gerekiyor. Sultan Papağanı çok ayrı bir klasman. Muhabbet kuşu da çok ayrı bir klasman. Kanarya da çok ayrı bir klasman. Hatta jako ve makavlar da çok çok ayrı bir klasman oluyor arkadaşlar. Bunun haricinde yapabileceğiniz yani çok fazla açılmamak. Evet, kuşların bakımı hepsi aynı gözükebilir. Hepsi aynı kalıpta olabilir. Hepsi kanatlı olabilir. Ama emin olun arkadaşlar, Sultan Papağanı çok ayrı bir kuştur. Ben muhabbet kuşu yetiştiriciliği yaparken benim 100 takımım vardı. Bunun 96 takımı yumurtaya girmişti. 90 takımından ben 6,5 ortalamayla yavru almıştım. Sultan Papağanı'nda şu an 55 takıma kadar çıktık arkadaşlar. 55 takımda yani işte şöyle söyleyeyim. Bir sezonda en fazla alabildiğimiz 45 takım oldu. 10 takım yattı, yattı, dinlendi. Böyle bir şey oldu ve hiçbir bit ve pire sorunu yaşamadım. Ama dediğim gibi her zaman ayrı tuttum. Mesela aynı anda Sultan Papağanı ile muhabbet kuşu yaptığımı, evet yaptım. Yaşadığım problemi size söyleyeyim mi? Bit problemi arkadaşlar. Sultan papağanlarının yuvalarının içinde bit vardı. Ama sultan papağanlarının üstünde yoktu. Yavrularda var mıydı? Evet, yavrularda vardı. Yavruların kanının emilmesine sebep oluyor mu? Evet, oluyor arkadaşlar. Size söylediğim sultan papağanı ile muhabbet kuşu aynı yerde yaşamadığını söylemek istiyorum. Yaşadıklarında da bit ve pireyle uğraşırsınız diyebilirim arkadaşlar size. Bilginiz olsun. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sultan papağanında bit ve pire bulaştırmaya çalışmayın. Çünkü yavruları küçükken çok etli oluyorlar. Çok çabuk bit ve pireye üremesine sebep olabiliyorlar arkadaşlar. Normal muhabbet kuşunda örnek veriyorum 20 gram kan varsa sultan papağanlarında 250-300 gram gibi bir rakamda kan var arkadaşlar. Bu da bit ve pirelerin ne kadar çabuk çoğalacağını, ne kadar çabuk kuluçkaya girebileceğini ve size ne kadar fazla zarar verebileceğini tahmin bile edemezsiniz. Çok olduğu zaman sıkıntısı daha büyük oluyor arkadaşlar. Temizlenmesi kolay olmuyor, uğraşması kolay olmuyor. Benim size tavsiyem Bunu tekte, yani papağansa papağanda, muhabbet kuşuysa muhabbet kuşunda, kanarya ise kanaryada yapmanız. Bu bir usta üretici tavsiyesidir. Bu üretimi size kimse tavsiye etmez. Çünkü ben sizin başarılı olmanızı istiyorum. Başarılı olmanızdan da ziyade hayvanlarınızın ölmemesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu hatayı yapıp çokça hayvanı bit ve pireden öldüren insanlar oluyor. Bunlar vebal isteyen şeyler. Bu hayvanlar bizim sorumluluğumuzda. Eğer iyi bir hayvan bakacaksanız bunun en güzel yolu, size tavsiyem hayvana en iyi şekilde yapmanız, bakmanız, yetiştirmeniz ve onlarla ilgilenmeniz arkadaşlar. Lütfen hayvanlarınıza iyi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar.